Aksoyra, sonsuz hiçliğin hüküm sürdüğü durulgan potansiyel haldeki bilinç ve imkanlarını Om ile başlayan ilk temel hareketle akışa geçirir. Bu akış, mevcudata yayılan aktif bilinçlerin tüm varoluş ve yaratılış programlarını, Aksoyra'nın sistem, nizam ve düzen şablonlarını içerir. Bu şablonlara akan bilinç ve imkanlar, Raka'da mutlak bir kenetleşimle birbirine kilitlenip bütünleşerek 600 karyantaslık bütünsel bir beyin potansiyelini oluşturan programlarla yüklüdür. Bu beyin, mutlak vücut ifadesiyle bilinen varoluşun kozmik beynidir. Aksoyra'nın mutlak varlık alanındaki ilk tezahürü ilk kadim oluştur. Aksoyra, mutlak vücudunu yönetip yönlendirecek, akışa geçirdiği bilinç ve imkanları programlayıp düzenleyerek her zerresine kendi canını, kendi canlılığını ulaştırabilecek, sonsuz gücünü, bilgisini, enerjisini her boyuta ulaştırabilecek beyinsel bir potansiyeli var etmiştir.
Kozmik beyin, beyinsel olduruş gücüyle Allah katı ifadesiyle bilinen Karyamantas Onya ana merkezi süper güç boyutunun varlıklaşmasını sağlar. Sonsuz sınırsız uzay bilinç koordinatlarının tamamı bir insan vücuduna benzer. Bu vücut, iki lobdan oluşan kozmik bir beyin, bu beyne kilitli mini beyin, bel kemiğini oluşturan omurlar, organlar ve hücrelerden oluşmaktadır. Axoy Matu, mutlak vücudun beyinsel öz bütünselliğidir. Axoy Matu'nun varlığı çeşitli ruhsal öğretilerde Maha Matu, beyni olduğu mutlak vücudun baba lobu büyük güç, oğul lobu da mutlak güç olarak tanıtılmıştır.